Karaçulha Gönülleri Derneği'nden sipsi sanatçısı İsmail Peynirci, Fethiye'nin yanı sıra çevre il ve ilçelerden de talep görüyor. Çocuk yaştan bu yana sipsi çalan ve son 3 yıldır da Müziğin Kalbi Sipsili Müzik ekibi ile mahallesinde başladığı Türk halk müziği sanatçılığını düğün ve nişan törenleri olmak üzere festival ve şenliklerde sürdürüyor. Bölgemizde düğün ve nişan törenlerinin aranılan sanatçısı olan İsmail Peynirci, Org'da Gökhan Karadirek, ritim sazlarda Cüneyt İnce ve Mehmet Solak, ritim saz davulda Muğla Güzel Sanatlar öğrencisi Burhan Yaman ile düğün töreninden nişan törenine koşturuyor. Gece gündüz demeden, hemen her etkinlikte söylediği türkülerle halkı coşturan İsmail Peynirci, hem oynuyor hem oynatıyor.
Eller düğün yapıyor.
Türkiye Sakatlar Derneği Fethiye Şubesi'nde, Ceren Erten ile Cemil Erol'un nişan töreninde birbirinden güzel, hareketli türküleri seslendiren İsmail Peynirci, kimi zaman elektro sazıyla, kimi zaman da sipsi eşliğinde nişan törenini coşkuya boğdu. Peynirci hemen her türküsünde ilginç esprileri ile de törene renk kattı.
Eller düğün yapıyor, eller düğün yapıyor. Bizim de düğünler, o zaman bizim de düğünler. Salla.